Dişimi fırçalayacağım. E, ürünleri sıralayacağım canlar. Acılı mayonezim. Ah ah ah. Ah ne özledim seni. Keşke hep yanımda olsan. Bak neye sıktım. Dişimi ne kız, bu ne çamaşır suyu mu anam? Aa kız bu dişimi direkt eritir ayol. İyice saçmaladılar. Bu ne kız, tavuk suyu mu? Alık. Aa. Kız buna tavuk suyuyla diş mi fırçalanır? Aa konserve balık. İyice kafayı yediler. Sabun. Ah, bu ne ya Allah'ım ya, sabunla. Sosis mi? Ay daha neler ayol. Sosisle diş mi fırçalanır? Tövbe estağfurullah. Acı biber. Aa en sevdiğim kız. Fırçalarım ayol acı biberle, ne olacak? Ağzım yansın, boş ver. Tarçın olabilir. Niye olmasın? Aa turşu mu kız bu? Aa turşuyla diş fırçalama. En güzeli. Bu ne anam, tereyağı bal mı? Ay kapı çalıyor. Bu ne kız, bok mu? Tövbe tövbe.